Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Dünyanın en hızlı koşan insanı olmaya çalışacağız. Koştukça arkadaşlar başka evrenlere gideceğiz ve o evrenlerdeki de hız kazandıracak şeyleri kazanmaya çalışacağız. Bayağı eğlenceli bir oyun. Yanımızda bugün pratik oyun, Ahmet ve Dora var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Bulduk.
Lütfen iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar oyunumuzdaki amacımız tam olarak şu. Güzel bir şekilde tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıkça gördüğünüz gibi bir elektrik puanı kazanıyorsunuz. Eğer ki diyorsanız abi ben o kadar tıklamaktan yoruluyorum. Abi şu yerdeki yuvarlak halkaları da alarak güzel bir şekilde tıklamanıza gerek kalmadan, sağ ol pratik, hemen önümdekini alman çok güzel oldu kanka. Hemen arkadaşlar tıklamaya devam edebilirsiniz.
Özür dilerim.
Bu arada gördüğünüz gibi pratik, Ahmet ve Dora bana göre kat kat hızlı gidiyorlar arkadaşlar ama ben birazdan büyük ihtimalle onları geçerim diye tahmin ediyorum. Şimdi neden tahmin ediyorsun abi derseniz bu tip oyunlarda abi pet mantığı vardır. Yani petiniz varsa abi güzel bir şekilde, evcil hayvanınız varsa güzel bir şekilde hız kazanırsınız ve daha da iyi yerlere gelirsiniz. Şimdi ben güzel bir şekilde bak şuradaki arkadaş da bana gıcıklık yapıyor sağ olsun. Yani gelişirsek kanka gelişirsek şimdi bunları geçeceğiz.
Ne yapıyor kanka? Hızını mı çalıyor?
Bak ben de şu arkadaşa gıcıklık yaptım mesela. Bu oyun böyle bir şey. Şimdilik yarışa katılmak istemiyorum arkadaşlar. Devam edelim biz güzelce. Evet.
Güçlenelim kanka.
Arkadaşlar bu arada yaklaşık iki yüz tane elektriğe sahip olmak üzereyim. Gördüğünüz gibi gayet iyi gidiyoruz. Yerdeki elektrikleri toplamaya devam ediyoruz. beş yüz tane elektriğim olduktan sonra ilk petimi açabileceğim. İlk peti aldıktan sonra arkadaşlar şöyle bir mantık oluyor tam olarak. Ee, ele-, şu anda bir tık başına iki tane elektrik almaya başlıyorsunuz. Normalde şu an bir tane alıyorum ama pet çıkarttıktan sonra iki tane almaya başlayacağım diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur. Evet, devam edelim bakalım. Bu arada karakterim gitgide hızlanmaya başladı. Bu arada birincide yaklaşık yirmi K'lık bir hıza sahipmiş. Yani bizim arkadaşlar yirmi K'dan daha hızlılarsa geçerlerdi yani bu yarışı kazanırlardı. Şimdi ben arkadaşlar yavaştan neredeyse beş yüz olmak üzereyim. Gideceğim güzelce ilk evcil dostumu şu dükkandan bir yumurtasını almayı düşünüyorum. Evet, güzel bir şekilde aldık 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 aldık. Evet, hadi açıyorum bakalım ne çıkıyor. Evet, bu arada tabii ki yavaşladık. beş yüz elektrik verdik arkadaşlar. Tavuk mu? Oğlum tavuk ne lan? Niye tavuk kardeşim ya? Daha iyi bir pet yok muydu? Evet. Bakayım şimdi. Şimdi taktık arkadaşlar. Yo, takmama rağmen hala bir bir veriyor. Ya tavuk yemin ediyorum çok işe yaradın ya.
Gerçekten.
Senden hızlısı mezarda yemin ediyorum tavuk.
E, petler işe yaramıyor mu kanka?
Kanka yarıyor bu herhalde, kötü pet çıktı bana, ne diyeyim ya. Ben kaliteli bir şey gelir diye bekliyordum, kötü çıktı bana. Evet Dora, Dora bu arada benimle takas yapmak istiyormuş.
Ne kadar verdin kanka?
Doracığım şimdi yapmayalım ya, birazcık kasayım. O kadar da ezik değiliz ya. Dora da bana yardımcı olmaya çalışıyor, sağ olsun var olsun kardeşim benim. Şimdi güzel bir şekilde bakın şu arkadaşlar ne kadar hızlı koşarak tıkır tıkır toplayabiliyor. Biz hala burada.
Sürünüyoruz be abi. Vallahi sürünüyoruz. Evet. iki yüzlerde sürünmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada tıklamaktan gerçekten ama gerçekten artık elim patlayacak yani. Sürekli saniye başı tıkır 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 tıklayıp duruyorum. Evet. Hızımıza hız katmaya devam ediyoruz. Bunu da aldık. Oo, bir dakika. Yerden topladıklarıma daha da fazla hız veriyor arkadaşlar. Tamam, şimdi anladım. Benim yerden toplamam daha önemli abi. Anam kırmızıyı almalıyım. Kırmızıyı almalıyım. yirmi veriyor, şuna bak.
Kanka tıklamana gerek yok galiba.
Efendim canım. Nasıl yok?
Yerdekilerini topla hızlanıyorsun.
Tamam kanka, yerdekileri topluyoruz da oradan oraya gidene kadar bir boşluk oluyor. O sırada tık başına kazanıyorum abi işte.
Öyle mi?
Tabi tabi. Şimdi arkadaşlar ikinci bir tane daha tatlış pet çıkartacağım. İnşallah bu defaki çıkacak tatlı petimiz bir işe yarar. Birazcık daha şöyle hazır gezerken belki bir tane daha açarım ya. İki tane mi açsak ya? Hazır paramız da yaklaşıyor. Evet, alalım. on beş veriyor arkadaşlar. Bunlar onluk veriyor. on on veriyorlar hızı ekstra. Bu on beş veriyor. Kırmızılar da yirmi veriyor şu anlık. Tabii ki bizim açacağımız petlerden sonra arkadaşlar biliyorsunuz daha da hızlanacaktır. Evet. Neredeyse bir K olmak üzereyim arkadaşlar hız konusunda. Bu arada bu tip oyunlarda bir de rebirth mantığı var. Onu da anlatacağım birazdan daha detaylı bir şekilde. Şimdi bunlardan açamıyoruz abi zaten. Gelelim buraya. Bir tane yumurta açalım. Ne çıkıyor? Sıradan bir tane pet çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açalım. İki tane hakkım vardı. Aa, o da sıradan çıktı. Bak kötü oldu. İki tane üst üste sıradan çıktı. Şimdi bunları da ekleyelim arkadaşlar. Bu arada bunların gücü tabii ki daha fazlaymış. Ha, şimdi bak tık başına üç üç vermeye başladı. Güzel. üç tane pet var. Hepsi tek başına tıklasa zaten üç tane yapıyor. Demek ki çok da güçlü değillermiş bunlar. Oradan anlamış olduk. Evet. Şöyle kazanalım. Bakalım yerden topladıklarımız. Oha, artık yirmi sekiz veriyor. Abi yerden toplamak çok önemli benim için. Hiçbirini geride bırakamam. Lan hıyar, niye aldın onu?
Kim o?
Bir, bir mor kafalı bir çocuk gitti aldı önümdeki hemen şey kanka.
Ben gider onun kafasını morartırım kanka, sen merak etme.
Doracım gitti bana bıraktı kanka bir tane yerdeki kırmızıyı. Başka çocuk aldı ya. Evet, bu kaçlık veriyor ona da bakalım. elli altı çok iyi. Artık arkadaşlar yani yerden topladıklarımız, yani iki üç tane yerden topladığımız şey artık yüzü geçtirtiyor bize hız olarak. Ama biz biraz daha hızlanmaya çalışalım tabii ki.
Evet. Bu arada bütün sayfaları açtık ya. Bakayım abi, en fazla üç tane takabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi amacım bir K yapıp abi bir rebirth çekmek. Çünkü yani belli ki arkadaşlar boşuna şey yapıyoruz. Bir tane rebirth çekelim. Şimdi rebirth başına dört tane vermeye başladı abi. Peki bir sonraki rebirth ne kadar? üç yüz. Tamam, şey üç bin. iki tane rebirth ve artı on beş hızı arkadaşlar bir sonraki harita açılıyormuş. Şimdi ilk olarak burayı açmaya çalışayım ben. Tabii ki önce rebirth lazım bana. Rebirth de hiç kolay bir iş değil. Evet, güzelce devam ediyoruz. Anam Dora yapma be.
Ana abi ben uçtum baktım onu aldım, özür dilerim.
Üf, yok yok, sıkıntı yok kardeşim. Evet arkadaşlar, yarış başlıyor diyor. Yok ya, biz şimdi yarışmak istemiyoruz. Yarış zamanı zaten şurası biraz daha sakinleşiyor.
Daha katılamayız.
Ondan dolayı yarışmaya gerek yok şimdilik. Bizim daha çok işimize geliyor. Evet. Mavilerden otuz alıyoruz arkadaşlar. Diğerlerinden kırk beşti galiba. Evet, şunları da toplayalım. Bayağı iyi gidiyoruz. Evet, kırmızı altmış veriyormuş arkadaşlar. Diğeri de kırk beş. Vallahi dediğim gibiymiş. Aha. Vallahi büyüğün, büyük halkanın içinden geçtik. Çok da büyük bir şey vermedi. Ben daha iyi bir şey verir diye umuyordum. Şu halkanın da içinden bakalım geçebilecek miyiz? Hop. Aa, bundan geçemedik. Evet. Dora geçti galiba.
Abi yüz verdi.
Kardeşim sana çok yüz vermişler.
<chuckles>
Başka bir şey demek istemiyorum sana. Evet. Arkadaşlar şöyle biz toplamaya devam edelim. Yani önemli olan bizim biraz daha para kazanmamız. Görüyorsunuz. O kadar parmağım yoruldu.
Fakiriz, fakiriz, fakiriz bak.
Bırak o benim. Ah be. Kanka fakirlikten öleceğiz valla. Heh. İşte bu. Bunları alalım. Bunu da alıyoruz. üç K param oldu ama arkadaşlar bir tık daha istiyordu. Rebirth'ü kapıyı açmak için iki istiyor abi. iki Rebirth çekersek kapıyı açarız abi. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi olmuş. İkinci Rebirth'ümü de çektim. Tık başına artık gördüğünüz gibi daha hızlı kasıyorum arkadaşlar. beş beş veriyor. Yani toplamda arkadaşlar yani on beş yirmi tane bassam şöyle güzel bir miktar elde etmeye başladım. Tabii ki yerden topladıklarımın da çok büyük önemi var. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Buradan devam ediyoruz beş beş toplamaya. Bir şunları da bakayım ya. Daha rahat gidilebilen bir yer yok mu arkadaşlar? En rahat buraya mı gidiliyor?
Bir
Efendim canım.
abi şu halkalardan atlayınca çok veriyor.
Ahmet ben bir tanesine atladım. O, o hariç. Bakayım atlayayım bir. Yok. Bu değil kardeşim. Bizimki bu değildi. Bu...
Abi
Atlama lan. Ben atlayacağım.
Vallahi başkasına yar olacak onlar ya.
<chuckles>
Var mı abisine pet verecek? Güzel böyle kaliteli petleriniz varsa arkadaşlar alırım.
<chuckles> Yok petim, bir tane var kanka.
Aha Ahmet'ten geldi. Bir dakika Ahmetciğim. Ben...
Abi bende bu var. üç K'lık.
Oha. Tek başına üç K mı?
Oha!
Yok abi üç K'lıktan aldım. O kadar da değil.
<laughs> Abi o kadar da abartma diyor.
Ben rebirth aldım kanka, gitti üç K'm. Ölü gibi yürüyorum. Ne olacak benim bu hâlim?
Kanka sen çok zorlanırsın. Aa geliştirme var. Bir dakika.
Va geliştirme?
Aynı karakterden üç tane olursa mı Ahmet geliştiriliyor? Büyük ihtimalle.
Abi bilmiyorum ki öyledir.
Abi aynısından üç tane çıkartmak zorundayım ki gelişsin ya. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yardır spor. Hadi abi.
Değil mi?
Hadi abi. Açıl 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 açıl. Kedi çık. Tavuk. Kedi istiyoruz abi biz. Kedi istiyoruz. Arkadaşım kedi verir misin bize? Tık başına altı kazanıyoruz zaten. Yine tavuk. üç tane tavuğum mu oldu benim? Bana kedi ver abi sen yine de. Boş ver. Tavuğu. Abi şimdi de Griffin çıktı. Eşsiz diyor. Oğlum nasıl şeyler çıkmaya başladı bana. Garip grup. Yine tavuk çıktı ya. Ne tavukmuş kardeşim. En azından arkadaşlar şu mantığı anlayalım. Yani bundan üç tane varsa geliştir diyoruz. Anladığım kadarıyla bebek tavuk veriyor. Ha tavuk veriyormuş. Normal tavuk galiba. Ahmet de bana inek vermişti. İkisi de altı altı abi. Gördüğünüz gibi zürafa da altı. O zaman bir dakika şu kedileri bir çıkartalım. Tavuğu takalım. Bir de ineği takalım. Bakalım kaç verecek tık başına? yedi. Ulan o kadar birleştirdik birleştirdik bir şeyler yaptık. Bu mu yani hocam? Evet Doracım'dan da geliyor. Bakalım ne geliyor. Doracım'ın ninjası varmış. Dora kız o ne ninja ne?
Ben de bilmiyorum abi. Dur abi ben daha vermedim.
Kardeşim pardon. Evet Doracım bakayım nasıl bir şey veriyor. Kardeşim bak ben de sana tavuğumu veriyorum.
Fakir abi.
Düş- düşün yani tavuğumu veririm.
Vermeseydin abi. O fakir şeyi.
Kardeşim. <laughs> Ben oynamıyorum oyunu.
Yok abi.
Ben oyunu siliyorum.
Benimki fakir şeyi. Benimki fakir şeyi abi.
Kardeşim o artı on veriyor.
Bak.
Nasıl bir fakir bu? Gayet zengin şeyi. Evet. Şimdi arkadaşlar. Gidelim bir tane daha çıkartalım yumurta. Aç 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 aç. Oğlum nereye geldik? Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten durmadan bundan çıkıyor. Belki bir ihtimal daha vardır. Bir tane daha çıkar. Onları birleştiririm. Daha mantıklı. Ya bebek tavuk nedir ya? Bebek tavuk nedir abi ya?
<chuckles>
Bebek tavuk nedir gerçekten?
Civciv, civciv olması lazım.
Yine bebek tavuk çıktı. üç tane bebek tavuğum var. İsteyen varsa arkadaşlar yoruma yazsın ve hediye ediyorum. Evet. Bebek tavukları görüyorsunuz. Şu abimizi bir dakika seni kardeşim seni bir dakika ya.
Ha, en alttaki takılıymış. Bunlar da altı, o da altı. Tamam, bir, bir şey fark etmiyor zaten. Şimdi ben beş yüz yaptıkça abi açacağım yumurta. Açmaya devam edeceğim. Hadi. Evet yaptık. Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Kalite bir şey gel. Ya yine mi tavuk ya? Kardeşim niye tavuk geliyor ya?
Tavuklar seni çok seviyor kanka.
En azından yerden toplayınca bir şey ediyor. Yani abi bir şey elde edebiliyorum şu oyunda.
Evet.
Oo. Kır kır kır, rekorları kır. Ops. İşte bu iki yüz. Ahmet helal lan sana. Gerçekten ama gerçekten arkadaşlar şu halkalardan geçtik mi efsane para veriyor.
Evet, teşekkürler.
Ya boşuna Ahmet dedi ki abi dedi boşuna kasıyorsun sen. Hiç zorlama kendini ya. Yapıştır abicim.
Sürekli halkadan mı atlamamız lazım?
Kanka halkadan atlayınca efsane şey veriyor abi. Öyle söyleyeyim ben sana.
Tamam. Bir de kırmızılar çok veriyor.
Tabi. Şöyle devam edelim. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da o hıyar aldı. Pratikçiyim de çok güzel bir takla atarak aldı arkadaşlar biraz önce. Şimdi en dandikten sonra arkadaşlar üç K'lık mesela burada gördüğünüz gibi yumurtamız var. Bir tane de üç K'lık açalım. Bakalım üç K'lıktan ne çıkacak? Domuz mu? Oğlum niye domuz çıktı lan?
Tövbe tövbe.
Bakalım domuz neymiş? altı. E domuz da aynı güç, şey de aynı güç. Ben anlamadım ki ya. Ya yumurta segment farkı var kardeşim ikisi arasında. Kedi çıktı şimdi. Bakayım kedi var mı ekstra? Varmış. Tamam, kedileri birleştirelim. Ne oldu kediler? Ha bak şimdi işin rengi değişti abi. İşte şimdi işin rengi değişti. Çıkartalım. Şimdi en güçlü ne var? Kedi var abi. Kediden sonra pardon ninja. Kedi, domuz. Böyle yapalım. Çok alakasız. A- arkadaşlık kuruldu burada farkındayım ama yapacak bir şey yok. Evet hemen aldılar. Boşta bırakamıyorlar arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Yine yaklaşık bir K'ya yakın arkadaşlar. Para kastık. Enerji desem daha doğru olur. Evet bunları geçiyoruz. Bir takla daha. Evet iki K olduk. Yarış başlıyor, katılmak ister misin dedi. Yok abi katılmayacağım. Teşekkür ediyorum. Katılırsam bana zararı var yani. Çünkü burada kasacakken arkadaşlar orada hiçbir şey yapamayacağım. Yarışta da zaten birinci olamam şu anda. Hop. Evet çok iyi gidiyoruz. Yaklaşık dört K olduk.
Evet, şunu da alalım. İşte bu. beş K olduk. Bu arada ben istesem on beşi de yaparmışım ha.
Abi diğer tarafa da geçebiliyoruz abi.
He. Ahmetciğim biliyorum zaten, ben onu hedefliyorum kardeşim. Şimdi arkadaşlar, istersen beş K'lık güzelce yeni petlerden alabilirim.
He.
Ya da daha demin denediğimizden iki tane alırım. Daha demin denediğimizden iki tane alsam, şu eşsizlerden biri gelse aslında fena olmaz mı ya? Yok abi, bence ben beş K'lıktan açayım, daha mantıklı geldi şu anda. Kendi söylediğimle çeliştim biraz önce. Hadi efsane gelsin. Eşsiz inanılmaz bir şey geldi. Evet, yüzde on beş şanslık bir şey geldi arkadaşlar. Bakalım kaç veriyor? Asker. sekiz mi? Abi,
sekiz bit ne ya? Çok az.
abi sekiz bende de var ya.
Ha.
Her neyse, çıkartıp bunu takalım, ne yapalım? Ayıptır ya. Yine sekiz veriyor abi bu şey. Tık başına sekiz veriyor. Çok az ya. Evet, kasmaya devam arkadaşlar. Şimdi amacımız arkadaşlar on beş K enerji biriktirmek. on beş K enerjimiz olunca abi istediğimiz yere gidebileceğiz. Ee, dediğim gibi daha deminki gibi arkadaşlar, ne kadar çok enerjimiz olursa karakterimiz o kadar fazla hızlı hareket edecek ve ondan sonra da daha da iyi bir şekilde toplayacağız bu yerdeki halkaları. Evet, topluyorum zaten. Evet, çok iyi. Bak gittiler yine oradaki halkayı aldılar ya. İşleri güçleri yok, benim halkalarımı alıp duruyorlar ya. Bu da tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda altı K'ya yakın bir para biriktirdik. Daha demin de altı K paramız vardı. Harcamasaydım on iki K param cebimdeymiş abi. Onu anlamış oldum en azından. Hop. Bu defa ben de kusura bakmayın yani. Siz de abarttınız yani. Aha bir tane daha. Hadi. Benden önce... Abi benden daha hızlı diye benden önce şey yaptı ya geç zıplayan adam. Bu ne saçma bir şey. Evet aslında ne kadar gerçekçi bir şey diyecekmiş gibi yaptım ama saçma dedim, farkındayım. Arkadaşlar şimdi dokuz K'ya doğru az bir süremiz kaldı. Anam kırmızı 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 kırmızı. Pratik bırak bana. Sal kanka.
A! <chuckles>
<laughs> Pratiğin zıplayacağına resmen kondum.
Ah. Seni gö seni göremedim kanka.
Yok aldım abi ben, teşekkür ederim.
İyi. Çok
Arkadaşlar on bir K yolculuğunda devam ediyoruz. on bir K olmak üzereyiz. on beşte biliyorsunuz iki tane Rebirth çekmiştik. Rebirth'ten sonra abi yeni haritamız açılacak. Yeni haritada herhalde yerden toplanan şeyler daha çok değerli olacaktır. Öyle tahmin ederim.
Abi.
Efendim canım.
Abi yarışı kazanınca yirmi K veriyor.
Ne diyorsun?
Şaka diyorsun.
Evet.
Ve Ahmet kimsenin yarışa katılmaması.
Abi yok katıldılar düştüler parkur gibiydi.
Aa. Ahmet şu an beni şaşırtıyorsun kardeşim.
Abi otuz beş binim oldu.
Bence yarışma, eee, çok zor kanka.
Ben bir deneyeceğim bir dahaki tur ya. Hiç denemedim çünkü.
Tamam.
Evet, çok iyi gidiyoruz ve on beş K'mız oldu. Arkadaşlar şimdi bu bölgeyi satın al tarzı bir şey çıkıyor. Aldık, satın aldık. Lan oğlum dakika bir gol bir lan. Evet, buradan geldik. Ne var abi burada? Bildiğin parkur. E güzel.
Abi sonda bir şey var.
Ne var Ahmetciğim?
Abi geleyim bakayım. Beni çöle attı.
Nasıl? Oha.
Abi hiç kimse yok ve bir sürü kırmızı var. Çok güzel.
Evet. Aha. Squid Game. Şuradakinde hop. İyi bir şey verdi herhalde. Aha on yedi K mı? Yuh. Ahmet burası çok iyiymiş lan.
Evet abi.
Oğlum bizim asıl yerimiz burası olması lazımmış. Biz hata yapıyormuşuz.
<chuckles> Evet abi.
Evet arkadaşlar, bütün gördüğünüz gibi halkaları şu anda kimseye bırakmadan bencil bir şekilde topluyorum. Yaklaşık yirmi K param oldu. Birazdan bir yumurta avı yaparız şöyle şıkır şıkır bir açarız yani. Evet. Vallahi güzel gidiyoruz ya. Eh. Evet yirmi iki. Ben ah ulan. Tam yarışa evet diyecekken hayır dedim yanlışlıkla. İnanır mısınız arkadaşlar?
Demek ki hayır var kanka.
Abi
<laughs> Değil mi kanka?
Öyledir yani. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Bir tane halkadan geçmenin fiyatı arkadaşlar yüz altmış beş gördüğünüz gibi K. Buradaki yüz doksan sekize çıktı. Bu kaç olacak? iki yüz kaç? iki yüz otuz muydu? Öyle bir şey gördüm. Gerçekten şu üç halkada döndük mü iyi para elde ediyoruz abi. Evet. Şimdi kırmızıya geldik. Kendisi en çok para veren. Bu arada arkadaşlar ya en azından şu haritaya geçtik. Bu haritanın yeni bir şeyi var mıdır yumurtası, ona bakalım. on beş K.
var abi.
Ben bunu açayım abi. Bir dakika, ne oldu? Aa, Rebirth'e sahip değilsin yeterince diyor.
La boşuna mı kastık o kadar parayı ya? Oturup ağlayasım geldi yemin ediyorum. üç tane rebirth istiyormuş.
Abi
Efendim canım.
ama abi şey e, on ikilik falan çıktı rare olmasına rağmen.
Nasıl? Artı on iki mi veriyor?
Rare ol Evet abi çok az.
Gerçekten azmış Ahmet ya. Hiç yakıştıramadım arkadaşlar şu oyuna. Çok klas, güzel bir oyun. Ama bir tık daha en azından, yani sonuçta harita bakımından çok fazla harita var. Bir tık daha böyle şey yapabilirdi. Dengeyi kurabilirdi. Hiç kurmamışlar. Evet, topluyoruz. Hala üç K'lardayım. Bana on beş lazım arkadaşlar. Yani arkadaşlar benim on beş olmak için, olmam için şunlardan falan bayağı bir zıplıyor olmam lazım. Aldım mı lan? Almışım. Bu halkaları böyle şıkır şıkır geçmem lazım. Ve ondan sonra buradan hop burayı da geçmem lazım. Vallahi iyi şey yaptık ya, topladık. Hmm. İşte orada bir tane daha. Bu kadar mı ya? Kaç dakikadır tıklıyorum abi. yedi K nedir ya?
Abi yarışa gel.
Heh. Ahmetciğim çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi.
beş, dört, üç, iki. Ahmet bitirmemiz yetiyor mu kardeşim?
Evet abi bitirmemiz yetiyor.
Allah belanı vermesin. <laughs> Adamı öndeki adama takılıp yere düştüm lan. <laughs>
Abi yere düşünce ne oluyor?
Ahmet eleniyorsun direkt.
Aa,
Ben cevabı vereyim sana. Sen nasıl şey yapmak istiyorsan yaparsın kardeşim. Ondan sonra kullanmak istiyorsan.
tamam abi.
Evet arkadaşlar, burayla artık işim yok benim. Burası noob'lar bölgesi diyormuşum. Bir daha Ahmetciğim aferin lan sana.
Teşekkürler abi.
Benim acemilik heyecana şey oldum. Ee, düştüm. Gaflete düştüm valla. Evet. Buradan da atladık. Evet. Buraları zaten çabuk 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 tamamlayabiliyoruz. Bakalım gidene kadar on K kasabilir miyiz? Onu görelim. Sanki kasarım gibi geliyor ama. Evet. Arkadaşlar şimdi bunlardan zıplayacağız. Rampalardan. Ve on beş K'lık yumurtamı açacağım. Büyük heyecan. Bu arada bir sonraki harita için otuz K hız istiyor. dört de rebirth istiyor arkadaşlar. Ben üç rebirth'teyim. Ama daha deminki şey olsaydı dördü de çekermişim ben. Ben gazımı al- alamamışım. Basmaya devam etmişim yani.
Bu ne, ne zaman efsane bir pet gelecek? Hani ulan işte istediğim pet buydu falan gibi. Hmm. İşte bunlar güzel. yüz K'lıklardan topluyoruz, pardon yüzüklerden. Keşke yüz K olsaydı, yüzlük sadece bunlar. Evet, on beşi topladık arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde son defa şu rampadan zıplayayım hazır koşum varken. Çünkü enerjimin tamamını birazdan satacağım için koşmak sıkıntı olacak karakterime. Hadi bakalım açıyoruz. İçinden bakalım ne çıkıyor. Yumurta kırılıyor kaktüs şeklinde. Bum oldu. Aha, eşsiz çıktı. İskelet. Allah Allah, çok merak ettim. Bakalım kaçmış.
on bir ay.
Ahmet sen nereden biliyorsun?
Bana da aynısından üç tane çıktı çünkü.
He. Ahmetciğim gerçekten tebrik etmek istiyorum kardeşim seni. Evet arkadaşlar şu iskeleti taktık. on on veriyor.
Yarış. Abi yarış.
Heh. Tamam, bu defa affetmem ama. Evet, bu defa arkadaşlar affetmemem lazım yani gerçekten. Lan oğlum. Bir şey söyleyeceğim Ahmet. Bizim hızımız yok ya. Biz hızımız yok diye geç. Gerçekten çok fena bahaneler buldum. Ama oyunun gerçekten arkadaşlar tarzına ben bayıldım. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Oyunun kendine ait böyle hoş bir tarzı var. Ee, yani tıklama simülasyonu kesinlikle ama yani farklı şeyler de yapmışlar. Biraz Sonic kafası da var. Bir ara Sonic oyunu vardı. Gittikçe hareket kazanıyordunuz, hız kazanıyordunuz ve en sonunda en hızlı siz oluyordunuz. O kafada da yapmışlar arkadaşlar. Ben beğendim ondan dolayı. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu defa da Doracığım birinci oldu. Onu da tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar böyle videolar isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Like atmayan kardeşlerime bu arada şu arkadaki ninja evine gelip vallahi ninja kılıcıyla bir dans ettirir, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.